Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Neden tekrardan diyorum, bu ilk videom benim. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Evet. Şu an FIFA Mobile canlı etkinlikler penceresindeyim. Pencere çok mantıklıyım. Olduğu gibi. Ve bu benim ilk videom. O yüzden abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Paylaşım ve yorum yapın. Şimdi ilk önce bunlar gelmiş. Ben geçen akşam yaptıydım. Ondan kalanlar. Ha şu Türkiye mi? Nerede? Şu Türkiye'nin yakınlarında oluyor. Neyse. Şimdi ben bir şeye bakmak istiyorum. Onu deneyeceğim çünkü yeni bir oyuncu kazanmam gerek. Of, mükemmel bir çalımız. Ben bu şeyini çok seviyorum işte. Aa, kale, kaleci bir şey bile yapmadı. Vıy vıy. Ben Flash'ım. I am Flash. Arkadaşlar çıkıyor şuna bak. Oo. Hani biraz aşırtmalı gol. Tamam. Böyle bile oluyor. Hızlı bir şey. <laughs> Beni trolledi ya. Şurada. Hızlıca koş koş koş. Kim bana yetişir lan? Oo, neden atamıyorum? Of. Rulet yaptı la. Koş o top bende kardeşim. Hop rulet. Of. Böyle daha da hızlanıyoruz lan. Ama bas gaza yaptım bildiğin. Moralim bozuldu. Bir dakika. Ha, bu sefer atacağım. Bu sefer atacağım. Evet. Bu sefer atacağım. Eminim. Hele şükür. Tamam. Yaptık. Bize evet, sadece bilet koçanı. Neden? Ben bilet koçanı istemiyorum. Oo, seviye atlama paketi. Oo, hemen açalım. Bu muydu? Bu muydu? Brezilyalı Ligo'ya birli bize. Bu muydu? Sevmedim. Hiç takdir etmiyorum. Üstünlük çok zormuş. Bir mi? Onmuş o. On ikisini verdim. Neden böyle bir şey yaptım? Neden?
Onlar neden bir sıfır önde? Benim bir sıfır önde olmam gerek. Daha güçlü ne? Bana ver. Ya verir misin onu, bana vermişti. Kardeşim onu bana vermişti. Nereye atıyorsun? Koş, koş. Sen etrafına hop. Bas. Hmm, üst direkten gitti. Çok korktum. Okey. Hazard. Ya onu bana veriyordu. Sen niye alıyorsun? Kafanda mı var kardeşim? Alacağım ben o topu. Yarım saattir beni top ettiniz. Aldım. Koş, bir gol bile olsa atmam gerek. Ya. Al. Yeter yeter. Hop hop. Of. Ya arkada biri olsa ne güzel. Bir gol atmam gerek. Tamam. Diyorum. Hayır ya. Onlar neden bir sıfır önüne başlıyor kardeşim? Anlamıyorum ya. Anlamıyorum ya. Neyse biraz atak modu yapalım. Malzeme mi alıyorum? Satmıyorum. Şu anlık param falan yetmiyor. Bir atak modu maçı yapalım. Şu. Hmm. Bunu yaptığımı hatırlıyorum. Zaten sezon sonu on iki gün sonra sezon sonu var yani bayağı bir bekleyeceğiz. Hmm. Zaten ben ona ilk önceden altı gol atmıştım kalecisi. <laughs> Ya tip ne? Ne tip mi olur lan? Benim. Tamam. Hazard'la başladık. Neden orada yokuşa yaptığımı hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. Of. Onunla geç. Geçseydim mükemmel olurdu. Ver pası. Hop. Gidiyor mu? Bu? Oh. Korner.
Bizim oyuncular nerede? Sen kimsin? Abi kalecinin ayağına çarptı. Vuruyor lan buradan. Abi. Ver. Adam o. Vur. Of, doksana. Perde gibi taktım, perde perde. Pas ver. Abi yapamadım. Hareketimi yapamadım. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Odam basıldı ve ben o sırada iki gol daha attım. Şimdi şuradan mükemmel. Mükemmel. doksan artı. Zaten yendik. O bana bir gol bile atamadı. Noob ya, noob. Böyle noobları oyuna almayın, istemiyorum. Nooblara hayır. Evet, yeni bir hashtag açtım. Hashtag nooblara hayır. Hashtag nooblara hayır. İşte noob istemiyorum. Şimdi buradan hemen bakıyoruz. Hemen oyna diye bastım. Kardeş sen biraz bana hani ne gideyim bari. Bunu seçmek istemiyorum. Konuda yükleme olmaz. Yıldız olmaz. Bir dakika. Size en hızlı oyuncumu göstereceğim. Hector Bellerin, aynen. Bellerim, seni bellerim. Mükemmelim ya. Aklıma bakın abi. Mükemmel bir akıl. Adamın kalecisi benden bu arada iyiymiş. Da bayağı bir iyiymiş. Hayır. Çalım atamadım. Gerçekten planlardan çıkarım kart Hector Bellerin. Sizin balınız bayağı ballıysanız. Abi adam, ben ne adama kaldım. Galtan ne yapıyorsun? Nico Galtan. G T A dörtten kaçmış. Ya adam topu aa, alamadı, ben aldım tekrar. Sıçacağım ama. Sıçacağım ha, sıçacağım. Diyoruz, tamam mı böyle. Sen ne yapıyorsun? Mantık var. Biliyoruz. Hazır bir gökkuşağı. Of! Of!
Gole gel. Gole gel. Uf, kaleci yok. Aha. Kontra atak. Hı, Hazard gidiyor. Ya ya. Ben ne bileyim oraya atacağını. Bilmiyorum. Şimdi beni sinirlendirdiniz. Gidin lan buraya. Taban nasıl ona gitti lan? Hop. Of. Hop. Gol. Gol buna denir. Öyle beleşe gol denmez. Gol buna denir ha. Doğru bellerim ya top. Neden? Galtan koş. Ya Galtan. O kadar da yavaş olunmaz ki ya. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrardan odam basıldı. Odamı basmayın. Hani az önce adam gerçekte arkadaşlar bana altı gol atmış. Ama oyun içinde de bana bir gol attığı için öyle. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle FIFA Mobile videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. En az bir beş yüz like istiyorum sizden. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bye bye.